Gelin hanım, adımız ve soyadımız?
Ayşe Özdemir.
Damat Bey, adımız ve soyadımız?
Mehmet Aydın.
Şahitlerimiz Sayın Kaymakamımız Mehmet Soylu Beyefendi ve Milli Eğitim Müdürümüz Mustafa Çetin Beyefendi. Belediyemiz evlenme dairesinde evlenme isteğinizi beyan etmişsiniz. Beyanlarınıza ve ibraz etmiş olduğunuz belgelere göre evlenmenize engel olmadığı anlaşılmıştır. Bir kere değerli şahitler ve bizler huzurunuzda beyanlarınızı tekrarlayınız. Sayın Ayşe Örsdemir hanımefendi, hiç kimsenin baskısı altında kalmadan kendi özgür iradeniz ve arzunuzla Sayın Mehmet Aydın Beyefendi eş olarak kabul ediyor musunuz?
Evet.
Evet, Sayın Mehmet Aydın Beyefendi, siz hiç kimsenin baskısı altında kalmadan kendi özgür iradeniz ve arzunuzla Sayın Ayşe Örsdemir hanımefendi eş olarak kabul ediyor musunuz?
Evet.
Sayın şahitlerimiz Ayşe Örsdemir ve Mehmet Aydın duyduk. Bu nikahtan şahit misiniz efendim?
Şahidim.
Şahidim. Teşekkürler. Ben de medeni kanunumuzun ve belediye başkanımızın bana vermiş olduğu yetkiden sizleri karı koca ediyorum. Allah hayırlı etsin efendim. Tekrar hayırlı olması dileğiyle aile cüzdanımızı Sayın Kaymakamıma teslim ediyorum.
Bugün çok değerli bir çalışma arkadaşımın, Mehmet Hocam'ın ve Ayşe Hanımefendi'nin bu heyecanlarına ortaklık ediyoruz. Kendilerinin kalpleri çok güzel. Bu yuvanın da öyle olacağına inanıyorum. İnşallah bu imzalarla birlikte Rabbim onları ömürleri boyunca hiç üzmez. Hep şu anki tebessümde kalırlar. Bizler de mutlu anlarına şahit olmaya devam ederiz. Sizi ayrıca tebrik ediyorum tekrardan.
Ben de çiftlerimize ömür boyu mutluluklar diliyorum.
Tekrardan hayırlı olsun. İkinize birden emanet. Rabbim hep mutlu etsin sizi inşallah.